Merhaba, ben Beste Akkaya, Işık Üniversitesi Biyomedikal Mühendisi 1. sınıf öğrencisiyim. Geçen sene hazırlıktım, bu sene fakültedeki ilk senem. Öğrenci konseyinde kendi bölümümün temsilciliğini yapıyorum. Felsefe ve Düşünce Kulübü'nün başkanlığını, Batıdan Doğuya Işıklıyız'ın ise saymanlığını üstlendim. Bu bir birinci sınıf öğrencisine biraz fazla ağır yük olarak geliyor. Bugünü benimle geçireceğiniz için siz de zaten göreceksiniz.
Her yerimi isterim gelsin biri planlasın kariyerimi. Zaten hep dersler çalar güneşli günleri, bari uykusuz kalsın kampüs versin.
Ben aslında tıp okumak istiyordum ama zamanla tıp okuyamayacağımı anladım çünkü kendi yeteneklerimin dışındaydı. Biyolojiyle gene alakalı olan biyomedikal mühendisliğini tercih ettim. Bölüme gelecek olan arkadaşlarımın öncelikle mühendisliğe gerçekten ilgi duyması gerekiyor. Özellikle de elektrik elektronik mühendisliğine. Çalışma sektörlerimiz çok fazla olduğu için bize bayağı bir seçenek sunuyorlar. Bunlardan ilki hastanelerde çalışmak. Hastanelerdeki cihazların bakım, onarım ve kalibrasyonunu biyomedikal mühendisleri üstleniyor. Meslek liselerinde çalışma ve aynı zamanda Sağlık Bakanlığı'nda çalışma gibi imkanlar da sunuyor bu bölüm bize. Ben bu sektörler içinde bir firmaya girip ürün geliştirmek üzerine çalışmak istiyorum.
Çalışıp durduysam yıllardır peşinde bir hülyanın, iş bulmak isterim her yerinde. Bu dünyanın gencim güzelim umudum neşem eksilmesin. Ne var notlarım düştüyse bursum kesilmesin. Sen de yorulduysan düşünüp durmaktan, kimseye aldırma, sende ışık var, boş verip aldanma. Buna alışıklar, tek rakibin aynada, tanışıp gel sen
Dans etmeye pek yeteneğim yokmuş galiba. Gerçi siz de demin gördünüz. Bir sürü aktiviteyi deneyip kendime uygun olanı bulmaya çalışıyorum. Kampüste bir günüm benim de böyle geçiyor işte. Siz de bugünüme tanıklık ettiniz. Hoşça kalın. Akademik kadro ve kampüs yaşamı bir üniversite için çok önemlidir. Işık Üniversitesi'nde bana bu olanakları sağladığını düşünüyorum. Üniversite seçim dönemi çok zorlu bir süreç. Bu süreci ben de yaşadım. Umarım hepiniz çok güzel tercihler yapıp istediğiniz yerlere gidersiniz. Hepinize başarılar.
sende ışık var.